Ünlü model ve sunucu Çağla Şıkel, yıllara meydan okuyan güzelliğiyle her zaman dikkat çekiyor. kırk altı yaşında olmasına rağmen genç kızlara taş çıkartan formu ve enerjisiyle hayranlık uyandıran Şıkel, güzellik sırrını nihayet açıkladı. Güzelliğini ve fit görünümünü doğadan gelen bir karışımla desteklediğini söyleyen ünlü model, her gün düzenli olarak altın süt tükettiğini belirtti. Keçi sütü, zerdeçal, Hindistan cevizi ve balla hazırladığı altın sütü her gün içtiğini ifade eden Şıkel, sağlıklı yaşam alışkanlıklarına da büyük önem verdiğini dile getirdi. Yıllardır düzenli spor yapan ve sağlıklı beslenmeye özen gösteren ünlü model, beslenmesine ek olarak doğal takviyelerle vücudunu güçlendirdiğini söylüyor. Altın süt, temel bileşeni zerdeçal olan, sıcak süt veya bitkisel süt ile çeşitli baharatların birleşiminden oluşan geleneksel bir içecektir. Özellikle bağışıklık sistemini güçlendirmesiyle bilinen bu mucizevi karışım, aynı zamanda anti-inflamatuar, iltihap önleyici özellikleriyle de öne çıkıyor. İşte altın sütün faydaları. Bağışıklık sistemini güçlendirir, vücudu hastalıklara karşı daha dirençli hale getirir. Anti-inflamatuar etkisi vardır, vücuttaki iltihaplanmayı azaltarak genel sağlığı destekler. Sindirim sistemini düzenler, mide ve bağırsak sağlığını korumaya yardımcı olur. Uyku düzenini iyileştirebilir, daha rahat bir uyku uyumanıza katkı sağlayabilir. Metabolizmayı hızlandırarak kilo kontrolüne destek olur. Eğer siz de Çağla Şıkel'in güzellik sırrını denemek istiyorsanız, evinizde kolayca altın süt hazırlayabilirsiniz. İşte basit ve etkili bir tarif. Bir su bardağı süt, isteğe bağlı olarak inek sütü, badem sütü veya Hindistan cevizi sütü kullanılabilir. bir çay kaşığı zerdeçal, bir tutam karabiber, zerdeçalın emilimini artırır. bir çay kaşığı bal, isteğe bağlı. bir bölü iki çay kaşığı tarçın, bir bölü iki çay kaşığı zencefil. birinci. Sütü bir cezveye alın ve kısık ateşte hafifçe ısıtın. ikinci. Zerdeçal, karabiber, tarçın ve zencefili ekleyerek iyice karıştırın. üçüncü. Karışımı birkaç dakika kaynatmadan ısıttıktan sonra ocaktan alın. dördüncü. Hafif ılındığında isteğe bağlı olarak bal ekleyin ve karıştırarak tüketin. Çağla Şıkel'in doğallıktan yana olduğu ve güzellik konusunda kimyasal ürünlerden çok doğal besinleri tercih ettiği biliniyor. Sağlıklı ve ışıltılı bir cilde sahip olmak isteyen herkes için altın süt, hem sağlık hem de güzellik açısından büyük faydalar sağlıyor. Daha sağlıklı bir yaşam ve fit bir görünüm için Çağla Şıkel gibi altın sütü günlük rutininize ekleyerek mucizevi etkilerini keşfedebilirsiniz.